Bu haftaki konumuz düzenli ders çalışmanın bize faydaları. Üniversite hayatımda ve geçen hafta sınavları yaptık biliyorsunuz. Ya da öğrencisi olanlar bilirler. İki tane hadiseyi size, yaşadığım iki tane hadiseyi anlatmak istiyorum. Ben üniversitede öğrenciyken bir sınava hazırlanıyorduk. İki arkadaşla beraber. Arkadaş bir soru sordu. Çözebilir misin diye. Ben de baktım soruyla alakalı. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır anlattım arkadaşa. Anladın mı dedim. Arkadaş bir dakika dedi. Anlamış mıyım bir bakayım. Kağıdı çevirdi, soruyu tekrar yazdı, kendisi çözmeye başladı. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır, dördüncü satır o geldiği yerde takıldı kaldı. Döndü bana, anlamamışım o. Bir daha anlatır mısın dedi. Ben tekrar anlattım. Anladın mı dedim. Enteresan bir şekilde. Bu üniversitede yaşadığım olayı ben hep öğrencilerime anlatıyorum. Ama maalesef dikkate alıp da bu işi uygulayanı şu ana kadar görmedim desem yeridir. Bu olayı ben tam 8 defa yaşadım. Arkadaş oradaki mantığı anlayabilmek için aynı soruyu bana tam 8 defa sordu. Tabii aynı sorunun içinde bunun 3 defa 4 defa farklı yerde takıldığını düşünün. Her birisinde 8 defa sorsa bana 4 kere gerçekleşmiş olsa tam o konuyla alakalı 32 kere bana soru sormuş. Tabii ben çok sinirlendim. Bağırıp çağırmaya başladım. Sen aptal mısın? Bir şeyi neden anlamıyorsun diye defaatle. Daha başka şeyler de söyledim de şu anda burada ifade edemiyorum. Ama sınava girdik. Ha bu arada oraya geçmeden önce benim de elimde kitap. Hatta bir kitap alayım şuradan. Görünmesin, reklam olmasın. Şimdi ben de çok zeki birisi olarak aynen şöyle bakıyorum. Aa evet ben bunu biliyorum, anladım. Öbür sayfa. Bakıyorum böyle sayfalara. O harika, ben bunu da biliyorum, anladım. Yine aynı şekilde kitabın sonuna kadar, sınav zaman dilimine kadar ben de kitabı 3 defa bitirdim. Arkadaş da 3 tane soru için beni defaatle defaatle çıldırtacak şekilde sadece kendi başına çözünceye kadar bunlarla uğraştı. Neyse sınav günü geldi, sınava girdik.
Büyük bir amfideyiz. Arkadaş kapının dibinde en aşağıda oturuyor. Ben de yukarıda köşedeyim. Tabii ona bakıyorum. Aa, sorulara baktık. Hazırlandığımız sorular. Aa, ne güzel. Keyfim yerinde. Başladım çözmeye. Birinci satır, ikinci satır, üçüncü satır. Takıldım. Bir dakika dedim ya, ne oluyor? Arkadaş sormuştu, ben cevaplamıştım. Şimdi ne oldu? Ben de bir paniklik. İkinci soruya geçtim. Yine birkaç satır yazıyorum. Bilgi eksik, ilerlemiyor. 3, 4. Bu arada panik, vücut ciddi bir şekilde tepki vermeye başladı. Birinci soruya geri döndüm, ilerlemiyor. İkiye baktım, ilerlemiyor. Tam bir saat sorular arasında mücadeleyle geçti. Sonunda pes ettim. Dedim ki yapacak bir şey yok. Hiçbir şey yok bende. Kalmamış. Bu arada da arkadaşa bakıyorum şöyle köşede. Aheste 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 tıkır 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 yazıyor. Bir saatte onu seyrettim. Tabi bu arada iş muhasebesini yapıyorum. Arkadaş aptal mısın aptal mısın diye seslenip duruyordum ya. Meğer aptallığı yapan benmişim. Sınav sonuçları açıklandı. Arkadaş 70 aldı. Ben 14. Duydunuz mu? Ben 14. Çok zeki, kitabı 3 defa deviren adam 14. Hiçbir şey bilmeyen arkadaş 70. Bunu geçtiğimiz günlerde derse girdiğim öğrencilerime uyguladım. Öğretmeni sınavda çıkabilecek konuyla alakalı bir örnek soru vermiş. Şu anda orada benim yaptığım gibi çocuklar aynı şeyi yapıyorlardı. Ellerinde kitap, sorunun çözümü var. Bakıyor, aa evet diyor, aynı benim yaptığım gibi. Bakıyor ve dikkat edin, bu videoyu dinleyen öğrenciler, öğretmenler, veliler, siz de bunu çocuklarınıza anlatın. Ben bunu bizzat yaşadım ve uyguladım. Bakıyor, çözümü var ya orada elinde. Aa evet anladım. Hepsine baktım, dedim ki anladılar. Peki dedim. Şimdi bir yaprak çıkarın. Bir sayfa alın kendinize. Herkes bir sayfa aldı. Soruyu yazın dedim. Soruyu yazdılar. Tahtada döndüm. Soruyu anlattım. Anladınız mı? Evet hocam anladık. Peki. Sayfayı kapattım. Çözün bakalım dedim. Sınıftan hiç kimse çözemedi. Bakın dedim bak öyle kağıt üstünde çözümü takip etmekle anlaşılmış olmuyor işte arkadaşlar. Sayfayı açtım tekrar. Bir daha çözdüm. Anladınız mı dedim. Anladık hocam dediler. Şimdi o çözümü kapatın. Arka tarafına aynı soruyu yazın. Tekrar çözün dedim. Çözemediler.
Ve bunu bir ders boyunca tam 6 defa yaptık. 6.'da sınıfın çoğunluğu çözdü ama çözemeyen hala öğrenciler vardı. Burada şunu anlatmak istiyorum işte. Gördük, baktık. Aa, çözüm de var, takip ettim. Evet, ben bunu anladım, çözebilirim. Öyle zannediyor. Gerçekte öyle değil. Gerçekte öyle bir şey gerçekleşmiyor. Olmuyor işte. Bugün tahtada da size bu konuyla alakalı hem bunu destekleyecek bir şekilde bilgi de vermek istiyorum. Beyin, aslında beynimizin içinde sanki 3 tane biz varmışız gibi düşünün. İşler bellek, ön kısmı, korteks, limbik sistemi ve sürüngen 3 tane ana bölmesi var. Bizim öğrencilerimiz, bizler hep sınav gecesi çalışırız ya, başarılı oluruz. Düzenli bir ders çalışma alışkanlığımız yok. Sadece o gece çalışırız. Tabii dua ederiz o gece de ertesi gün bir tane sınav olsun. 2 tane sınav olursa o da biraz sıkıntı. Çalıştığımız bilgilerin tamamı işler belleğe gelir. Hepsi orada toplanır. Ve günlüktür, 24 saatliktir. Yani aslında uyuyup uyanıncaya kadardır. Uyandığımızda bilgileri topladık buraya. Uyuduk, uyandık, bilgilerin tamamı gitti. İşler bellekte bütün 24 saat içerisinde aldığımız bilgiler işler belleğe gelir. Ve bizim öğrencilerimiz işler bellekte tutmuş olduğu kısa zaman dilimli bilgiyle sınava girir. Başarılı olanlar da olur. Çünkü orasını çok iyi geliştirmiştir. İnsandan insana değişir bu. Ama yeterli değil. Sınava hazırlanır. Sınavdan sonra mevzu bittiği için artık hiçbir şey hatırlamaz. Tamamen gitmiştir. Bilgiler hiçbir yere gitmiyor. Beyin onu tamamen çok sıkı bir şekilde sıkıştırıp zipliyor tabiri caizse atıyor. Fakat o bilgiye bizim ulaşma imkanımız şu andaki bilgilerimizde mümkün değil. Bu bilgilerin hipokampüs bellek kısmına çok azı gidiyor. Bunun ciddi bir şekilde kullanabilmek için buradaki olayların çok sık cereyan etmesi gerekiyor. Bu arada da sürüngen kısımda beynin vücudun işleyişiyle alakalı kısmına takip ediyor. Beden nasıl çalışıyor diye. Limbik sistem orta bölüm dış dünyadaki hadiselere karşı cevap veriyor. Asıl korteks muazzam, beynin en çok alan bahsettiğimiz yer korteks deneyim. Hayatta kullanacağımız bilgiler bu kısımda olması gerekiyor. Bakın İşler bellekte ön bilgileri topluyoruz. Çok az kısmı belleğe gidiyor. Sistem buradan kullanabilecek bilgiyi alıyor. Dolayısıyla çok sağlıklı bilgi elde edebilmek için buradan çok sağlıklı bilgiler almamız lazım. Bunun da yolu öyle bir günlük 24 saatlik içerisinde değil, buradaki bilgileri çok sık, çok sık, çok sık tekrar etmekten geçiyor. Bilgilerimizin düzenli bir şekilde kullanılması için şu korteks bölgesinin ciddi bir şekilde kullanılması gerekiyor. O da elde etmiş bilgileri daha sık kullanması gerekiyor. Sayısal öğrencilerde konuyla ilgili çok çeşitli soru çözmekle gerçekleşir. Burada da öğrencilerimize her zaman şunu söylüyorum. Az az, az az ama devamlı. Hani Yüce kitabımızda da Allah Celle Celaluhu öyle diyor ya, ibadetin az az ama devamlı olanı makbuldür. Aslında bize bir şey öğretiyor. Çocuklara da. Bir konu öğrenmek istiyorsun. Saatlerce çalışmanın bir anlamı yok. Az az ama devamlı, devamlı, devamlı. Şimdi sözel derslerde de çocuk konuyu okur, bir daha okur, bir hafta sonra bir daha okur. Kendisine ait özet çıkarır, özeti takip eder. Bilgi daha kalıcı olur, hayatında kullanır. Şimdi şurada size şunu söylemek istiyorum. Örnek sorular çözüyor. Şurada kortekste bağlantılar kuruluyor. Sonra devam ediyor. Ne kadar çok devam ediyorsa bağlantıları devam ediyor. Şurada çok genişçe şu şekilde bir köprü oluşuyor zaman içerisinde. O köprü oluştuğunda artık çocuk konuya ciddi şekilde hakim olmuş demektir. Beyin o konuyla alakalı bir mevzu kendisine geldiğinde tabiri caizse otobanda gidiyormuş gibi o mevzuyu çok seri bir şekilde halleder. Bunun için de hep öğrencilerimize söyleriz. Bilimsel görmüş olduğunuz dersi şu işler bellekteki o 24 saatlik kısmı 24 saat geçmeden bilgilerinizi mutlaka tekrar edin diye öğrencilerimize söylüyoruz. Nedeni de bu. İşler bellekte toplanır ilk etapta. Uyuduk, uyandık, bilgilerin hepsi gitti. Elimizde bütün gitmiş olan ve tabii çok az kısmı hipokampüs bellek kısmına gidiyor. Çok az bir kısmı. O kadarcık küçük bir bilgiyle de bu işler olmaz. Bakın kendimizi çok yıpratmamıza gerek yok. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Öğrencimiz sabahlara kadar ders çalışıyor. 8-9 saat. Aynı konuyla alakalı. Bakın o 8 saati yine aynı saat çalışacak. 9 saati bir aya bölmüş olsaydı emin olun çok daha fazla bilgi birikimine sahip olmuş olacaktı. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Burada şimdi matematik çalıştı.
Bu kısmı doldurduk. Yoruldu. Sonra sanatla ilgilenmeye başladı. Başka bir bölüm. Sonra resimle ilgilenmeye başladı. Değişik değişik. Yani öğrencimiz alan çok büyük geniş. Dikkat edin, biz beynimizin işler bellek kısmıyla çok az bellek kısmını kullanıyoruz. Asıl büyük olan korteks deneyim kısmından istifade etmiyoruz. Asıl çalıştırmamız gereken yer de orası. Matematiğe çalıştık, sıkıldık. Bakın aynı anda geçip resimle alakalı, müzikle alakalı kendimizi geliştirmeye devam edebiliriz. Çünkü farklı farklı alanlar çalışıyor. Aralıksız bir şekilde kendimizi yormadan eğitimimize devam edebiliriz. Bu arada matematik, resim, müzikle alakalı geliştirdik kendimizi. İlerleyen süreçte şöyle çizeyim onu. Bunların arasında da bağlantılar kurulmaya başlanıyor. Böyle bir yöntemi de var. Düşünsenize, matematikte çok ileri, resimde de çok ileri, müzikten de anlıyor, siyasetle de ilgileniyor, bağlantıyı birbirleriyle kuruyor. Dolayısıyla evrensel düşünen, evrensel bakan, çoklu bir fonksiyon çözen bir beyinle karşı karşıyayız. Sizce gelecekte nasıl bir hayat bekliyor böyle bir öğrenciyi? Umarım bu bilgiler bundan sonrası için de sizlere faydalı olmuştur.